Hacı Efendi Konağı.
Tokmak bulamadım bir türlü.
bin sekiz yüzlü yılların sonunda yapılmış, şimdi de tekrar hayata döndü. İşlemeleri görüyorsunuz. Tarihi bir konak arkadaşlar. Ortalama yüz otuz yıllık. Tabii restore edilmiş hali. Şu duvarların kalınlığına bakın. Yine tavandaki işlemeler göz alıcı.
Çok güzel burası. Burada şey yazıyor.
Evet, çok güzel. Evet, gömme dolaplar. Yani her şey ince detaylarına kadar düşünülmüş.
Konuşmuyor. Anne yarın buraya uğrar mıyız? Anne.
Sabah da bir şey var. Şuraya getirip ortaya koydular. Şurası niye boş fazla saçma sapan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şuraya koy. Önceden burada ocaklık vardı.
Çok güzel.
Tutmuştur yani tahminimce.
Evet.
Şurada tam ocaklık vardı. Gömme ocak.
Burada küçücük mü yaşamak mümkün değil.
Niye ki?
Çakmak sana mı?
<laughs>